Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Euro iki bin on iki Avrupa Elemeleri A grubunda ikinci karşılaşmada iki Eylül iki bin on bir akşamı Azerbaycan ve Belcika takımları Azerbaycan'da karşı karşıya gelecekler. Bu mücadele öncesi takımların son durumlarına bakacak olursak, e, Belcika takımı şu an topladığı yedi maçta, e, üç galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyetle, e, on beş gol atıp kalelerinde on gol görerek on bir puan topladı. A milli takımımızın bir maç fazlasıyla bir üst sırasında ikinci sırada koltuğunu koruyor. Ee, Azerbaycan takımına bakacak olursak onlar da, e, altı maçta topladıkları üç puan bulunuyor bir galibiyetle, e, ve kalelerinde on sekiz gol gördüler. Buna karşın da beş gol atmayı başardılar. Bu aldıkları üç puan ise milli takımımızı geçen sene geçtiğimiz gün, geçtiğimiz aylarda yendikleri mücadeleden kaynaklanıyor. Tek galibiyetleri bize karşı aldığı, e, puanlar. E, bu mücadele öncesi Belçika'nın deplasman performansına bakacak olursak onlar da, e, deplasmanlarda, e, Türkiye'ye karşı, A milli takımımıza karşı üç ikilik skorla mağlup ayrıldılar. Yine bir diğer deplasmanlarında Kazakistan'ı iki sıfırlık skorla mağlup ettiler ve diğer karşılaşmada da Avusturya takımına karşı iki sıfırlık skorla sahadan galibiyetle ayrıldılar. Azerbaycan'ın iç saha performansına bakacak olursak onlar da, e, Türkiye'ye karşı evlerinde bir sıfırlık skorla kazandılar ve Almanya'ya karşı da de kendi evlerinde üç birlik skorla mağlup oldular. Belçika'da önemli isimler bulunuyor. Bunlar, e, saymak gerekirse Vincent Kompany, Axel Witsel, e, şu an Lille'in en önemli siyahlarından biri olan Eden Hazard ve, e, yine Mertens, Vermaelen gibi önemli oyuncuları var ve, e, Türkiye'ye karşı, A milli takımımıza karşı geçtiğimiz maçta oynayamayan, sakatlığı bulunan Lukaku da bu mücadelede, e, iyileşmiş ve sahadaki yerini alabilecektir. Bunları göz önüne alacak olursak Belçika'nın, e, iki bin on ikiye devam etme umutları için grupta var olma maçlarından en önemlilerinden biri. E, mutlaka kazanmaları gerekiyor. Azerbaycan'ın herhangi bir iddiası kalmadı ama onlar da evlerinde, e, az gol yiyen bir ekip. E, risk almak isteyenler direkt Belçika galibiyetini oynayabilirler. E, onların bu son durumundan ötürü. E, daha sağlam oynanmak isteyenler için de benim bu maçın alt biteceğini düşünüyorum. Azerbaycan evinde zor gol yiyen bir ekip. İyi bir savunma anlayışları var kendilerinin. Bu nedenle tercihim alt ve Belcika kazanır.
Babatorik.